Minecraft. Bence sevmeyen yoktur. Minecraft'ı bilen, yani bilmeyen yoktur yani. Sevmeyen de yoktur, bilmeyen de yoktur. Minecraft çok güzel bir oyun. Yani mod yükleyip böyle hayatta kalmaya falan çalışıyorsun. Zaten biliyor yani, bütün dünya bilir. Ama bir zamana kadar güzel. Yani nasıl diyeyim? Yani bir zamana kadar güzel derken creepypastalar da var tabii ki de. Tabii yalan olanları da var. Bunların arasından da biri Can't Sleep. Zaten ekranda da olan video Can't Sleep'in bir short videosu gibi bir şey. Can't Sleep şöyle diyeyim. Yakında canavarlar olduğunda biliyorsunuz bir uyarı verir ve uyuyamazsınız. Ee, yakındaki canavarları öldür der, öyle uyudur. Ee, öldürdükten sonra da uyumayı denersiniz ve uyuyabilirsiniz ama Can't Sleep'te öyle bir şey yok. Can't Sleep eğer oyundaysa zaten şöyle bir şey oluyor. Eğer uyumayı denerseniz e, uyuyamazsınız. Şimdi canavarları öldürürsünüz, gene gelirsiniz. Tekrar denersiniz, gene uyuyamıyorsunuz. Gene peki bu short şeyinde ne oluyor? Adam uyumayı deneyince uyuyamıyor. Şimdi göreceksiniz. Ee, şimdi adam uyumayı deniyor ve uyuyamıyor. Ama tekrar deniyor. Etrafına iyice bakıyor. Tekrar uyumayı deneyince daha da uyuyamıyor. En sonunda Can't Sleep'i görüyor. Can't Sleep fake diyen bayağı bir kişi var. Ben de öyle diyorum ama onu videonun sonlarına doğru oynayacağım. Bir deneyeceğim. İç, bakacağım. Player Data'da eğer Can't Sleep'in dosyası falan var. Bakacağım. Ben inanmıyorum açıkçası ama bu short videoyu bir izleyelim. Adam gördüğünüz gibi eve girmek yerine adam boş yapıyor. Şimdi inşallah bir ara eve girer. Ha, girdi. Gir aga eve artık. Uyumayı deneme. Bak uyuyamıyor. İşte. Can't Sleep. Can't Sleep daha demin evindeydi. Yani aga bak halen uyuyamıyor. Chat'te spawn, spawn, spawn olmadı halen. Evet bak gene evde.
Evet. Korkanlar var mı bilmiyorum ama yani Can't Sleep bence gerçek değil. Şimdi deneyeceğim. Evet, şimdi olduğu sürüme girdim. Şimdi ben burada zaten böyle şeyler falan yapmıştım. Oldu. Herhalde nerede? Şuydu aga. Yok lan, bu muydu? Evet, şu şu bu. Bu arkadaşlar onun seed'i. Şimdi giriyorum. Ben burada bir şeyler yapmıştım diye hatırlıyorum. Evet, yapmıştım. En son sabah oluyordu. Yatmayı denemedim. Video çekerim diye yatmayı denememiştim. Şimdi ben bir şeyler yaptım mı yaptım. Korkuyor muyum? Korkuyorum. Taba bas, taba basamıyoruz çünkü multiplayer değil. Can't Sleep şu anlık yok. Akşam olunca geliyor biliyorsunuz. Şöyle durak biz akşam olmasını bekleyek. Ha, deneriz zaten. Karardı. E. E uyunuyormuş aga. Yalan aga bu. Can't Sleep yalan dedim. Dedim bak gerçek değil dedim ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Uyudum. Gördüğünüz gibi aynı seed'de uyudum. Size isterseniz yani bilmiyorum ama Discord ismini bırakırım açıklamaya. Oradan seed'i atarım size. Yani gerçek değil aga. Kesinlikle olamaz dedim. Değilmiş. Ee, denedik. Yok olmuyor. Yani, yani bu şeylere inanan yok, yoktur inşallah. Gerçek değil kısacası, kısacası Can't Sleep bir mod. Adamlar mod eklemiş demek ki. O yüzden uyuyamıyor. Veya bilmiyorum aslında bir şeyler yapmışlar. Veya arkadaşı giriyor. Bilmiyorum. Arkadaşı giriyor ama öyle bir şey de olmaz ki arkadaşı girmiş. Veya arkadaşı dışarıya canavar spamlıyor. Veya altında canavar var veya altında var. Ve sonra arkadaşı da Can't Sleep skin'e dönüşüyor bence. Can't Sleep skin'ine alıyor falan filan işte. O yüzden inanmayın. Yalan. Bir dahaki videomuzda ne olsun söyleyin. Ben ağır bir şey istemem ama hikayesini yaparım. Oynamam. Bunu denemek istedim. Arkadaşlar biz yalan malak, yalan malan dedik de yalan malak ne oldu? Şimdi işte ben çalıştırdan bakacağım. Yani Minecraft görüyorsunuz. Mods. Mods değil lan. Save. Save and saves.
Ee, yeni dünya bu. Yüz kesinlikle buydu. Player data iki kişi var. Bir dakika. Bu benimdir. Yani normal böyle oluyor. Bu da böyle. Bu da çok benziyor ama C A var şurada. Okumaya çalışıyorum. C A R. Göz. Beynim yandı. Bence yok. Yani yalan abi. Şunu zaten kendi kendisi dosyasını silseniz can't sleep oyunda kalmayacak. O derece. Bu kadardı bu videomuzda. Yani <laughs> gerçek değil kısacası. Bu kadar. Bu videomuz bu kadardı. Ben bunu bir deneme amacı göstermek amaçlı çekiyorum. Bay bay.